Evet, bugün on yedi Temmuz. Meclisin önündeyim. Meclisin önündeki Milli Egemenlik Parkı'nın içerisindeyim. Biraz sonra Meclis Başkanlığı'na bir dilekçe takdim için meclise gireceğim. Bilindiği üzere Dünya Sağlık Örgütü ülkelerin ve ülkemizin milli egemenlik haklarını devralma yönünde çalışmalar içerisinde, bunu kabul etmemiz mümkün değil zaten. Yine Covid sürecinde çok açıkça görüldü ki insan hakkı ve özgürlüklerine yönelik ve birçok diğer özellikle ekonomik ülkelerin ekonomilerini de etkileyecek şekilde D S Ö'nün talimatlarına ülkeler uymak durumunda kaldılar. Ve e, D S Ö geçmiş siciliyle, Covid sürecindeki uygulamalarıyla insan haklarını adeta katleder duruma geldi. Amacının dışına çıktı. Kuruluş, uluslararası kuruluş olma özelliğini kötüye kullanarak adeta soykırım örgütü haline dönüştü. Bu nedenle artık Türkiye'nin e, Dünya Sağlık Örgütü'nden ayrılması zamanı gelmiştir. Buna yönelik dilekçemizi Meclis Başkanlığı'na takdim edeceğiz. Burada Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili kuruluş ve ofislerin açılmasıyla alakalı üç tane kanun çıkarılmıştır. Bu kanunların yürürlüklerinin durdurulmasını istiyoruz. Bunu milletvekillerimize ve meclis başkanlığımıza bu dilekçelerimizi takdim edeceğiz. Yine meclis tatile girdiği için şehirlerindeki milletvekillerine arkadaşlarımızın bu dilekçeleri vermesi, yine Ankara dışında olanların meclis başkanlığına bu dilekçeyi iadeli taahhütlü göndermeleri yerinde olacaktır. Ee, ve dilekçelerimizi takip edeceğiz. Saygılar.